Bir iktidarın devrilmekte olduğu nereden anlaşılır? Bir defa yönetimde büyük beceriksizlik gösterir. Yılların biriktirdiği sorunlar tükenmiş bir vücudun her yanından sinyal vermesi gibi ortaya dökülmeye başlar. Rüşvet karşılığı ruhsatsız, denetimsiz yapılmış binalar, tarlalara kurulmuş semtler, dere yataklarında inşa edilmiş evler,
Maraş depreme hazır olduğunu söylemek pek mümkün değil. 1970'li yıllardan sonra gelişen bu Bahçeliler dediğimiz bu kısımlardaki Maraş eski Maraş sayılır. Buralar alüvyon.
Ya Rabbi sen merhamet et ya Rabbi.
betonlaştırılmış ormanların yokluğunda doğan heyelanlar, yandaşlarla doldurulmuş afet yardım kuruluşlarının sefaleti,
Kızılay nerede diyor. Ve ahlaksız, ve namussuz, ve adi.
Kadraja girenler Himmet Bora ve Cevdet İnalkaç. Biri Kızılay Edremit Şube Başkanı, diğeri ise yönetim kurulu üyesi. Eğlence mekanında alemlere aktılar.
hepsi, hepsi birden zuhur etmeye başlar. Tükenmiş iktidar hangi birine yetişeceğini şaşırıp hiçbirine yetişemeyince önce çaresizce savunmaya, sonra öfkeyle saldırıya geçer. Hele son örnekteki gibi sarayın kampanyasında AKP'li bakanlar hedef alınıyorsa parti kendi içinde de bölündü demektir ki o çatırdamanın sesi çok uzaklardan duyulur.
Bir tane vinç gelmedi, vinç. Bir tane vinç getiremiyoruz değil mi?
Bir iktidar sandıkta kazanmaktan umudu kesmiş, devrilmemek için silahlı çetelerle pazarlığa girişmişse çoktan kaybetmiştir. 90 model beyaz toroslara, yeşil türü eli kanlı tetikçilere metiyeler düzmek, korkunç cinayetleriyle nam salmış Hizbullah türü örgütlerle ittifaka girişmek
Onunla seçim işbirliği veya seçim ittifakı bir gaflettir ve cinayettir.
son çırpınışlardır. Bir iktidarın jandarmanın başına koyduğu adam mafya tetikçileriyle poz verir hale geldiyse sadece yönettiği orduyu değil kendini de tüketmiştir.
Karşısındaki adayın gücünü görünce ona suikast için ülkücü zirveleri toplamaya başlayan bir iktidar,
Bu siyasal bir cinayettir. Bu bir tehdittir. Bu bir susturma operasyonudur. Yani Süleyman Soylu Recep Tayyip Erdoğan'ı tekrar başkan yapabilmek için ülkede her şeyi deneyebiliyor. Her şeyi yapabiliyor. Korku, tehdit, yıldırma, kaset, arşiv, dinleme hepsi var.
daha seçim sandığı kurulmadan yenilgiyi kabullenmiştir. Karşımızda bir siyasi mefta var.
Sessizlik olacak. Aynen. Hepsi dağılın gitsin. İndirin şunları.
Can çekişirken son çırpınışlarını yapıyor. Vuruşarak çekilebilir miyim diye kirli pazarlıklar, kanlı hazırlıklar, korkunç ittifaklar yapıyor. Muhalefetin bir arada sağlam ve kararlı duruşu hem hazırlanan provokasyonları önler hem siyasi ömrünü tamamlamış bu iktidarı önce sandığa sonra tarihe gömer.
Ülkenin her vatandaşı bu ülkenin eşit ve onurlu vatandaşıdır.
Hep beraber yeter, söz milletin diye haykırıyoruz.
Millete ait olan bir devlete inanıyoruz.
Geleceği inşa etmeye hazır mısınız?
Kırılsın istibdat, yaşasın hürriyet.
Mutlaka ve mutlaka bu ülkeye adaleti getireceğiz.